Olacaklara hazır olun.
Yeni bir videodan hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlere çok güzel ve çok heyecan dolu bir e, videoyla başlamak istiyorum günümüze. Olmadı. Yeni bir videodan hepinize selamlar dostlar. Umarım neşeniz, keyfiniz yerinizdedir. Malum yeni yıla girdik. Bu arada hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Öncelikle bunu söyleyeyim. E, evet dostlar, hepimizi sevindirecek bir haber diyeyim aslında. Hani haber niteliğinde ufak böyle bir röportajdan alıntı var. E, biliyorsunuz Disney Pixar'ın Arabalar serisinin dördüncü filmi gelmemişti. Uzun zamandır bekliyoruz zaten. iki bin on yedide en son çıkan e, sinema animasyon filmi iki bin on yedide çıktı. E, şimdi zaten e, dördüncü serisini bekliyoruz. Tabii herkesin de e, beklediği gibi <laughs> biz de bekliyoruz. Ve e, geçen geçtiğimiz günlerde, daha doğrusu öyle söyleyeyim, geçtiğimiz günlerde e, bir açıklama yapıldı. Aslında açıklama değildi, bir röportaj yapıldı. Ve burada e, belli başlı birkaç bilgi var önemli olan. Sizlere onları aktarmak istiyorum. E, geçtiğimiz günlerde Porsche Rennsport'ta yapılan bir e, röportajda e, Disney Pixar'ın kreatif e, yönetmenine e, bir soru soruldu dostlar. Ve bu soruda e, dediler ki oranın oradaki sunucu hani dedi ki e, yeni bir arabalar serisi düşünüyor musunuz veya bu konu hakkında bir şey söylemek ister misiniz diye bir soru sordu. E, kreatif e, direktör de dedi ki e, yeni bir arabalar serisi tabii ki düşünüyoruz dedi ve e, geleceğim, gelecek birkaç yıl içerisinde de bunu dedi tabii sunacaklar ama dedi daha fazla bir şey söyleyemem dedi. Buradan anladığımız şu e, dostlar, şimdi bir, bir iki yıllığı falan var herhalde. Yani aşağı yukarı takriben o zaman iki bin yirmi beşin sonları veya iki bin yirmi altının ortalarında büyük ihtimalle sinemalara düşecek. Ve biz de umarım izleyebiliriz. O zaman gö- görebilirsek veya o zaman maddi durumumuz el verirse sinemada izleriz. El vermezse tabii ki de başka platformlardan izleyebiliriz. Bu problem değil. Bununla takılmıyoruz. Önemli, önemli olan bizim için şu an yaptıkları projenin ne kadar iyi olduğu. Yani şimdi uzun zamandır e, arabalara çok fazla bir şey var. Böyle bir kötü eleştiri falan, bayağı bir kötü eleştiri olmuş. E, hani anlamıyorum, bilmiyorum, belki sevmemiş olabilirler. Ama bizim çocukluğumuzun animasyon filmiydi. Yani o çocukluğumuzda hani biz televizyonda çıktığı an kilitlenirdik, izlerdik. Çok da eğlenceliydi zaten Şimşek McQueen'in o hareketleri veya o yapı tabii dublajda olduğu için hani güzel, yani bizim çok hoşumuza giderdi çocukken. Hala da öyle aslında, ben seviyorum animasyon filmlerini. Ee, tabii ki de ama çok fazla biraz kötü eleştiri almış. Umarım, umarım e, bu yeni çıkacak olan Arabalar dört Animasyon filminde kötü yorumlar veya kötü bir görsel efekt mi diyeyim veya kötü bir çalışma olmaz. Umarım çoğu insan hoşuna gider. Çünkü çocukların e, beğenebileceği bir animasyon serisi Kung Fu Panda gibi aynı şekilde mesela o da çok eğlenceli ve hoş bir animasyon serisi de. Bu da aynı şekilde arabalar da böyle hani e, çocukluğumuzun mimi gibi artık. Hani şimdiki çocukların tabii bunları beğenip beğenmeyeceğini bilemem ama umarım e, dediğim gibi güzel iş çıkarırlar ve biz de keyifle seyrederiz dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan e, hepinizin yeni yılını e, kutluyorum dostlar. E, videomu beğendiyseniz e, like atıp yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet.
Yaz tatilinde.
Gözünde canlandırmanı istediğim şey onu geçmek.
Başla!
Eyvah! Sahip.